Son maçta e, sinirleri sağlam olan e, kazanır. Biraz e, moral bozmamak gerekiyor. Kazanacağız diye çıkmak zaten başarmanın yarısı. Kendinize güvenin. Gene yaparsınız, gene yaparsınız, başarırsınız. Hiç şüphem yok.
Gerek basın olsun, e, gerek siz şahsi olarak bizi aradınız. Yani bunlar bizim için daha da önemli bir şey.
Son bir maçımız kaldı. Sizin gelmenizi istiyorduk. İnşallah geleceksiniz.
Bir aksilik olmazsa geleceğim İzmir'e.
İnşallah bekleriz.
Yanımızda olduğunuzu hissettirdiğiniz için bütün takım arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
İnşallah kupayı getirip e, Ankara'ya bu güzel şampiyonluğu yaşatacağız.
Bütün Ankara sizden iyi haberler bekliyorum.
Son maçı da nasıl başlamışsak öyle de bitirip e, o kupayı inşallah Ankara'ya getireceğiz.
Kupa buraya gelecek.